Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda ne yapmıştık? Ee, buradaki edit sayfasını oluşturmuştuk. Ee, şuradaki value değerlerimizi vesaire almıştık. Ne kalmıştı? Kategorinin seçimi ve blog görseliyle ilgili kısım kalmıştı. <laughs> Aslında biraz saçma bir yerde kaldık. Yani ben e, o videoyu güncelleme işlemini bitirecek şekilde tamamlamayı planlamıştım. E, ama ufak bir işim çıktığı için erken kesmek zorunda kaldım. Şimdi oradan devam edeceğiz. E, bunun için de kusura bakmayın. Şimdi o zaman ilk olarak blog görseli kısmı da bir halledelim. Dediğim gibi ben şurada yaptığım gibi value'ları vesaire buraya seçemiyorum. Yani dosyayı doğrudan buradan seçilmiş halde getiremiyorum. Ben burada ne yapacağım? Buradaki postu aynen göndereceğim. Değişiklik varsa zaten bu değişikliği benim için yapacak. Eğer değişiklik yoksa da aynı şekilde kalacak. Ama ben burada dosyayı seçemediğim için buranın value'su sürekli olarak boş gidecek eğer ben blog görselini değiştirmediysem. Bu da ne demek oluyor? Eğer ben yeni bir blog görseli seçmediysem şurayı bile güncellesem buradaki görsel gidecek anlamına geliyor. Peki bunun için ne yapabilirim? Şimdi burada şöyle bir aksiyonumuz olacak. Ben oraya tekrardan geleyim. İlk başta şeyimizi bir gösterelim. Görselimizi bir gösterelim. Neydi görselimiz? Şu şekilde alayım. Nokta post nokta picture U R L şeklinde bir almayı deneyelim. Tabii ki bir de width belirleyelim. Şuraya yüz piksel olsun dedim. Şöyle yeniledim. Ee, bunu alamadık. Acaba neden alamadık? İncele deyip bakayım ben buraya. Ee, form group e, uploads içerisinden aslında doğru yolu vermişiz. Hmm, sayfa kaynağını görüntüle. Ee, şuraya gelelim. İndim indim. Uploads bir tıkladım buraya. Admin edit. Ha. Şöyle bir daha geleyim. Başına şöyle koymam gerekiyor. Ee, bunun çalışabilmesi için. Bakalım şimdi okey miyiz? Yeniledim. Evet, blog görselim geldi. Eğer başına slash koymaz isek e, bulunduğumuz dizinden itibaren, yani admin edit ikiden itibaren şu şekilde yazmaya devam ediyor. Dolayısıyla yanlış bir path girmiş oluyoruz. Bu şekilde yaptığımızda artık burayı düzeltmiş olduk. E, şimdi şurada alt attribute'unu bir kaldırayım. İhtiyacım yok ona. Class diyorum. M'ye iki dedim. E, ve bir de name veriyorum. Current picture adını verdim buraya. Şöyle bir daha bakalım son olarak. Evet, bu şekilde verdim. Şimdi ben burada şöyle bir işlem yapıyor olacağım. Bir tane daha input oluşturacağım. Bu input'umun tipi hidden olacak. Name'i e, is selected olsun ve I D'si de yine is selected olsun diyorum. Şuradaki arkadaşa da geleyim.
Buna da bir I D veriyorum. Yani input file'ıma da bir I D veriyorum. Bu da file upload olsun. Ben şimdi şöyle bir işlem yapacağım. Ee, burada hidden'ımın value'su default olarak sıfır olacak. Yani is selected'ım eğer seçilmiş mi value'su sıfır olacak. Eğer ben burada bir değişiklik yaparsam input file'ımda, e, file input'umda daha doğrusu bir değişiklik yaparsam JavaScript üzerinden burayı bire çevireceğim value'sunu. Go tarafında bunu kontrol edeceğim. Bir yeni bir e, blog görseli seçilmiş mi yoksa eskisini aynı şekilde kullanacak mıyım şeklinde. Hemen geliyorum, şurada bir script oluşturuyorum. Document nokta get element by I D dedim. Neyi seçeceğim? Şuradan file upload'u seçiyorum. Bir add event listener diyeceğim. Eğer bu değişirse change, o zaman bir function tetikleyeceğim. O da şu şekilde olacak. İlk olarak yapmam gereken şey document nokta get element by I D diyorum. Is selected'ın e, attribute value attribute'unu ne yapacağım? bire çevireceğim. Daha sonra bir de şöyle yapalım. Document get element by I D. Şuradaki current picture'ımda seçtiğim andan itibaren e, display'ini none yapayım diyorum. Picture. Şuraya da name demişim. I D demem gerekiyordu. Sonra style nokta display eşittir none diyorum. Bakalım burası bu şekilde düzgün çalışacak mı? Şöyle dosya seçe geldim. Ee, bir şeyler seçtim. Aç dedim. Gördüğünüz gibi hem orası gitti hem de şuraya incele diyerek bir bakalım. Burada bir hidden'ım var, hidden input'um var, is selected adında ve value'su bir. Oysa ben burayı default olarak sıfır ayarlamıştım. Ben bir seçim yaptığımda value bire eşitliyor. İlk yapacağımız işlem buydu. Kategori kısmını kategori kısmını ise e, kategori ile ilgili şuradaki modülü oluşturduktan sonra buraya tekrar döneceğim. Orası da çok e, kolay bir işlem zaten. O zaman şimdi şunu kapadım. Geliyorum tekrar projeme. Ben bu arkadaşı e, post edeceğim. Yani formu post edeceğim. Nereye post edeceğim? Admin içerisinden update'e post edeceğim. Yanında bir de neyi göndermem gerekiyor? Bu arkadaşın I D'sini de göndermem gerekiyor. Yani postumun I D'sini. Ki böylece neyi e, değiştireceğim, neyi update edeceğimi anlamış olayım. Güzel. Şuradaki arkadaşı da güncelle şeklinde değiştirelim. Şöyle. Şurada. Şimdi gelelim bununla ilgili uygun e, fonksiyonumu yazmaya. Şuraları şöyle bir kapatayım.
Kapattım. Evet, şimdi edit'imizi yazmıştık. Ee, bir de update'imizi yazacağız. Update yine burası bir e, metot olacak. Dashboard ve H T T P response writer R H T T P H T T P request ve parametrelerimi alıyorum bu şekilde. Şimdi bana gelen arkadaşları şuradan da aynen alabilirim. Yani şurada aynı form geliyor sonuç itibariyle. Add'den kopyaladım, buraya yapıştırdım bunları. Bir de fazladan ne gelecek? Is selected adında bir e, value'um daha gelecek. R nokta form value diyorum. Is selected şeklinde burayı da veriyorum. Güzel. Şimdi benim burada bir kontrol yapmam gerekiyor. Ama öncelikle ben zaten güncelleme yapacağım için bu arkadaşı bir get etmem lazım. Yani ben neyi update edeceksem onu bir alıyorum. Şu şekilde post diyorum buraya. E, models nokta post nokta get'i kullanıyorum ve params nokta by name ile e, I D'mi alıp buraya veriyorum. Dolayısıyla hangi arkadaşı değiştireceksem, hangi kaydı değiştireceksem onu buraya almış oldum. Güzel. Şimdi şurada bir e, tanımlama yapacağım. Var picture U R L adında bir tanımlama yapıyorum ve diyeceğim ki bu arkadaş, e, hatta buraya bir şey atamayayım şimdilik, bu bu şekilde kalsın. Öncelikle tanımladım ama herhangi bir değer atamıyorum. Şimdi benim kontrolümü yapmam gerekiyor. Ben e, yeni bir dosya seçtim mi file upload yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Bunu belirlemem gerekiyor. Bunu da nasıl belirleyeceğim? Is selected diyorum, eğer eşit eşitse bire. O zaman burada upload işlemi yapmışımdır. Yani burada upload yapacağım anlamına geliyor. Else hayır, hayır bir upload yapmayacaksam burada doğrudan kaydımı güncelleyeceğim. Tamam. Daha doğrusu burada kaydı zaten güncelleyeceğim. Şöyle bir işlem yapacağız. Is selected'ım burada selected'ım burada değişecek. Burada ise aynı kalacak. Şimdi gelelim bu işlemi yapalım o zaman. Ee, upload'u da aslında add tarafından şuradan alabilirim. Çünkü aynı işlemler. Burayı çektim, buraya geldim. Eğer bir upload işlemi, yani is selected'ım bir ise upload'u buradan yapacaksın. Blog picture'ı alacaksın diyorum. Peki sonrasında ne diyeceğim? Picture U R L'imi burada güncelleyeceğim. Diyorum ki picture U R L eşittir upload slash artı header nokta file name şeklinde picture U R L'imi verdim.
Şimdi bu eğer bir upload işlemi yapılmışsa gerçekleşecek olan kod satırımda, yani upload işlemi yapılmışsa önce upload mu yapıyor, daha sonra da picture U R L'i buraya eşitliyor. Yani bu arkadaşın path'ine eşitliyor. Tabii ki ben bir upload yaptığımda üstüne ne de gerekiyor? Benim bunu silmem de gerekiyor. Dolayısıyla buraya geleceğim ve os nokta remove kullanarak e, şu yukarıdaki postun içerisindeki picture U R L'i veriyorum bunun içerisine. Dolayısıyla bu benim e, önceki görselimi silmiş olacak. Peki, devam edelim. E, burada da eğer bir e, upload işlemi gerçekleşmediyse picture U R L'im ne olacak? Post nokta picture U R L'e aynen eşit olacak. Tamam. Güzel. Şimdi artık güncelleme işlemimi yapabilirim. Post nokta updates fonksiyonunu kullanacağım ve yine buraya bir models nokta post'u göndereceğiz şu şekilde. Title'ımı veriyorum. Slug aynen veriyorum. Daha sonra description'ımı veriyorum. Başka neler vardı? Kategori I D'm, content'imi veriyorum. Kategori I D, kategori I D, content, content şeklinde veriyorum ve picture U R L'i de aynen veriyorum. Zannediyorum her şey bu kadardı. Güzel. Bu arkadaş benim update işlemimi gerçekleştirecek. Şimdi ne yaptığımızın üzerinden biraz daha geçeyim. Belki biraz kafa karıştırıcı olmuş olabilir. Şimdi add tarafında da yaptığım gibi aynen şurada e, formumdan gelen value'ları aldım ve bir değişkene atadım. En üstte yaptığım şey ise hangi kaydı güncelleyeceğimi aslında e, buradan I D üzerinden aldım ve o kaydı getirdim. E, post içerisine attım. Şimdi var picture U R L adında bir string oluşturdum. Ve bu stringim eğer bir upload işlemi yapıldıysa e, o upload işleminden sonra işte uploads artık hangi e, dosya ismi sahipse ona eşitlenecek. Eğer bir upload işlemi yapılmadıysa da picture U R L'im bu olacak diyorum. Yani aynı şekilde kalacak diyorum ve e, güncelleme işlemini burada gerçekleştiriyorum. Picture U R L'im aynı şekilde kalmış da olabilir, değişmiş de olabilir. Burası benim için önemli değil çünkü onu yukarıda hallettim. Peki e, bu işlemi gerçekleştirdik. Tabii bunu route üzerinde de tanımlamam gerekiyor. R nokta post diyeceğim. Slash admin slash update ve slash id şeklinde burayı verdim. Admin dashboard ve update'e gitsin burası diyorum. Tamamdır. Şöyle bir yenileyelim. <clears throat> İzin ver dedim. Burayı da yenileyeyim.
Şuraya geldim. Örneğin Go ile web programlama iki dedim. Güncelledim. Evet, bir şeyi <laughs> unuttuk bu arada. Ee, tekrar aynı yere şuraya edit'e döneyim mesela. Evet, burası güncellenmiş ama güncellemeden sonra aynı sayfaya e, redirect işlemi yapmayı unuttuk. Hemen onu da yapalım. İşlem gerçekleştikten sonra diyorum H T T P nokta redirect. Burada yine şunları vereceğim. Nereye yönlendireceksin? Admin içerisinden, e, edit içerisinden şuraya art diyorum. E, params nokta by name I D'yi veriyorum ve e, H T T P nokta status c other şeklinde burayı da verdim. E, şurayı yanlış yere yazdım. Şöyle olacak. Evet. Tamamdır. Bir daha çalıştırdım. İzin ver dedim. Şuraya geldik. Tekrar yeniliyorum. Kaydım iki olarak duruyor. Şurayı güncelle dedim. Evet, gördüğünüz gibi güncelledik. Şurayı alayım. Şöyle birkaç tane kopyalayayım. Güncelle dedim. Tamam, orası da geldi. Ee, şurayı alalım. Örneğin bunu e, şöyle yapayım mesela. Güncelle dedim. Burası da geldi. Şimdi sıra blog görseli kısmında. Bunun için de şuraya bir odaklanalım bakalım. Şimdi uploads içerisinde benim bir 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 vesaire diye bir arkadaşım var. Ee, bunu ne yapacağım? Ee, güncelleyeceğim. Örneğin buraya hmm, farklı bir görsel. Tamam, bu olsun. Ee, aç dedim. Evet, orası gitti. Güncelle diyorum. Ve bakın görselim buraya geldi. Şuraya dönersem de bir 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 gitti o arkadaş. Onun yerine de bu gelmiş oldu. Güncelleme işlemim de bu şekilde idi. Ee, başka yapabileceğimiz bir şey var mı burada? Şimdilik bunlar bu kadar olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere.